Herkese merhaba. Bugün Profesör Doktor Alper Yurci ile birlikteyiz. Alper Hocam'la hem Memorial Hastanesi'nde birlikte çalışıyoruz hem de aynı zamanda Alper Hocam Erciyes Üniversitesi'nde de akademisyenlik görevine devam ediyor. Bugün Alper Hocam'la birlikte gebelikte bize hastalarımızın çok sık sorduğu soru reflü ve bunun tedavisiyle ilgili Alper Hocam değerli görüşlerini alacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkürler Cemal Hocam.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Ben de çalışmaya devam ediyoruz hocam.
Siz de öyle. Hastalara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öncelikle hocam reflüyü bir genel hatlarıyla reflünün ne olduğunu öğrenebilir miyiz?
Tabii gastroözofageal reflü. Reflü aslında geriye doğru kaçak demek. Bu kaçak eğer mideden yemek borusuna doğru olursa bunun ismi gastroözofageal reflü hastalığı. Bu normalde belli bir oranda olabiliyor aslında ama miktar olması gerekenin çok daha üzerinde ise eğer bu artık bir hastalık haline alıyor. Dolayısıyla bu hastalıkta çeşitli şikayetlere sebebiyet verebiliyor kişilerde ve bunun tedavi olması gerekebiliyor. Normalde popülasyonda da normal nüfusta da çok sık karşılaştığımız bir tablo. Dolayısıyla gebelikte gastroözofageal reflü hastalığıyla daha sık karşılaşmaktayız. Çünkü burada bir takım hormonal faktörler etkili. Bir de tabii ki rahmin de ilerleyen aylarda büyümesiyle beraber karın içi basıncın artması da bu reflü hastalığının çok daha şiddetli hissedilmesine sebebiyet verebilmekte. Bu nedenle gebelerde çok sık reflü hastalığıyla karşılaşabiliyoruz.
Peki hocam reflü için ilaç tedavisine başlamadan önce bazı yediğimiz içtiklerimize dikkat ederek gebelerimizin ya da hayat tarzında bazı değişiklikler yaparak ilaçtan önce bunu engellemek için alabilecekleri önlemler var mıdır?
Reflü hastalığının tedavisinde hayat tarzı değişiklikleri son derece önemli. Ama gebelik reflüsü burada daha farklı bir noktada. Hayat boyu alacağımız önlemlere ya da diyette yapacağımız değişikliklere ilave bazı küçük ilaçlarla da dokunuşlar gerekebilir.
Peki diyette nelere dikkat edebiliriz hocam öncelikle?
Diyet
İlaçları en azından ilaç başlansa bile desteklemek için hangi gıdaları yemeli, hangi gıdaları yenilmemesi reflü şikayetlerinin azalmasına neden olur?
Hı hı. Diyette özellikle midenin daha geç boşalmasına sebebiyet verebilecek gıdalar, daha yağlı gıdaların mideden daha geç boşaldığını biliyoruz. Reflüjenik bir takım gıdalarımız var. Bunun haricinde gün boyu az az ama sık sık beslenmeyi öneriyoruz. Gece yatmadan önce yattığımızda reflü fizik kanunları gereği daha kolay oluyor. Mideden yemek borusuna kaçış daha kolay olacağı için bunu engellemek adına yatmadan iki üç saat önce yemeği içmeyi kesmeyi öneriyoruz kişilere.
Peki hocam yastık boyutunun yüksekliğinin falan hep mesela reflü yastığı diye satılan yastıklar oluyor.
Ee, Buna da önermek lazım.
Bunların gerçekten bir faydası oluyor mu?
Şöyle, piyasada da satılan bir takım yastıklar var gerçekten. Bunlar özellikle yemek borusuyla midenin pozisyonunu ayarlayan yastıklar. Burada önemli olan bunun ayarlanması. Bunu yatağınızın baş kısmını komple kaldırarak da çözebilirsiniz. Bir yirmi otuz derecelik bir eğimle komple yatağın baş kısmının kalkması. Burada yastığın yüksek olması tek başına yetmiyor. Yastığın yüksek olması sadece kişinin başını yükseltiyor.
Göğüsteki yemek borusu ve mide yine aynı seviyede kalıyor. Baş seviyesinin yükselmesi bizim için yeterli değil. Dolayısıyla yatağın komple yirmi otuz derece yükselmesi göğsümüzü karın boşluğundan daha yüksekte tutacağı için bir anlam ifade edebiliyor. Bu piyasada satılan yastıklar da bele kadar kama şeklinde uzanan yastıklar. Dolayısıyla bu görevi yerine getirebiliyorlar. Kişiler bu yastıkları piyasadan satın alıp kullanabilecekleri gibi yataklarının baş kısmını da yükseltmek suretiyle bunu sağlayabilirler. Ama bunu yüksek yastık sağlamıyor. Bunu vurgulamak lazım. Yani yastığımızı yükseltmek bir çözüm olmuyor.
Aslında bu öneriler sırf gebeler için değil, reflü şikayeti olan tüm hastalarımız için.
Tüm hastalar için, özellikle gece reflüsünden yakınan hastalar için son derece önemli. Çünkü reflü insanı gerçekten gece birden boğulurmuş hissiyle uyandırabiliyor. Gece reflüsü gündüz reflüsünden biraz daha farklı bir şey. İnsan boğulurmuş hissiyle uyanabiliyor. Bunu önlemek için özellikle yatmadan üç saat öncesinde beslenmeyi kesmek ve bu reflü yastığı gibi ya da yatağın baş kısmını yükseltmek gibi göğüs kafesini, yani yemek borusunu mideden daha yükseltecek şekilde bir pozisyon alarak uykumuzu yapmamızda fayda var.
Peki hocam, öksürüğe neden olur mu reflü?
Kronik öksürüğün bulgularından ya da kronik öksürüğe neden olan sebeplerden bir tanesi de gastroözofageal reflü hastalığı. Toplumda oldukça sık olarak var diye bahsettik. Dolayısıyla özellikle böyle balgamın eşlik etmediği kronik inatçı öksürüklerde mutlaka akla gelmesi gerekiyor. Sadece kronik öksürük değil, işte laringofaringeal reflü dediğimiz üst solunum yoluyla ilgili pek çok semptomda altında gastroözofageal reflü hastalığı bugün için aranıyor. Kulak burun boğaz uzmanları veya göğüs hastalıkları uzmanları tarafından da bunlar değerlendirilebiliyor. Dikkate almak gerekiyor.
Peki hocam, bu önlemlere dikkat ettik, yastığımızı ayarladık, diyetimize özen gösterdik. Buna rağmen hala şikayetlerimiz gebelikte devam ediyor. Gebelikte reflü tedavisi için hangi ilaçları öneriyorsunuz?
Gebeliğin ilk haftalarında, ilk üç ayında mümkün olduğunca çok ilaç alınmasını istemiyoruz. Gebeliğin ilk üç, ilk üç ayı organogenez için çok kıymetli bir dönem. Bu dönemde sistemik etkileri daha az olan aljinik asit gibi ilaçlar veya antiasit ilaçlar ön planda kullanılmalı. Aljinik asit mide içeriğinin üzerine ağır bir tabaka oluşturup yukarıya doğru, yemek borusuna doğru kaçakları engelleyebilen daha basit bir ilaç. Antiasitle beraber kombinasyon şekilleri yurdumuzda, ülkemizde bulunmakta. Bu ilaçların özellikle başlangıç seviyesinde kullanılmasını istiyoruz. Daha ilerleyen dönemler için proton pompa inhibitörlerinin saklanması bizim önerimiz şeklinde. Mümkün olduğunca az kullanılmasını istiyoruz proton pompa inhibitörlerinin bu süreçte. Yine alternatif bir diğer ajan da sukralfat, yine lokal etkili bir ajan kullanılabilir ama bizim tavsiyemiz mümkün olduğunca ilaçları az kullanmak yönünde. Sizin de bahsettiğiniz gibi öncelikle diyet ve yaşam tarzı değişiklikleri, geçirilen bu sürece uyum, çünkü bu hormonal değişiklikler veya vücuttaki değişiklikler bu reflü Altta yatan gizli veya böyle henüz hastalık seviyesine ulaşmamış fizyolojik düzeydeki bir reflüyü gebelik dönemi bir hastalık haline getirebilir. Gebelik reflüsü noktasına getirebilir. Bu noktada başlangıç diyet ve yaşam tarzı değişiklikleri, akabinde ilaçlarla destek tedavisi şeklinde olmalı.
Hocam bir de benim merak ettiğim bir konu var. Çünkü bizim hani gebe dışında kronik olarak bu reflü şikayeti olan ve daha ileri yaşlarda takip ettiğimiz hastalara ilaç kullanım öykülerini sorduğumuzda hani yıllardır bu proton pompa inhibitörleri dediğimiz bu tarz ilaçları kullanıyorlar. Bu ilaçlar kaç yıl kullanılabilir? Uzun yıllarda kullanıldığında herhangi bir yan etkisi, olumsuz bir etkisi oluyor mu?
Proton pompa inhibitörleri en güzel ilaçlardan bir tanesi aslında, tıbbın en güzel buluşlarından biri. biri. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda midedeki proton pompalar keşfedilmiş.
Bunlar asit salgılayan pompalar değil mi hocam?
Evet, bunlar asit salgılayan pompalar. Bunların inhibitörleri de bin dokuz yüz seksenli yıllarda ilk kez keşfediliyor ve gerçekten bir çığır açıyor mide hastalıkları konusunda. Çünkü asit salgılanımını direkt ve çok güçlü bir şekilde inhibe eden çok özel ilaçlar. Bundan öncesinde insanlık bu hastalıkla ilgili çok ciddi mücadeleler vermiş ama proton pompa inhibitörlerinin sağladığı konforu bugüne kadar başka hiçbir grup ilaç sağlamamış. Yaklaşık bin dokuz yüz seksenlerden beri ele alırsak demek ki otuz beş kırk yıllık bir geçmişi var artık bu ilaçların.
Geçmişi var.
Bu grupta dört beş farklı etken maddemiz var. Bunlar yaygın olarak kullanılmakta. Çok da iyi yanıtlar vermekte. Ama uzun dönem kullanımlarıyla ilgili son yıllarda bir takım soru işaretlerimiz mevcut. Bunlarla ilgili henüz ispat edilmiş çok sıkıntılı bir durum olmasa da örneğin proton pompa inhibitörleri mide asidini çok güçlü baskılayan ilaçlar. Bu ilaçların yan etkileri arasında bugün için gösterilmiş en sık yan etkisi midede küçük poliplerin oluşması. Bu polipler bir kanser riski taşımayan basit polipler. Bu poliplerin tamamen forceps ile çıkarabiliyoruz veya tedaviyi kestiğimizde bunlar endoskopik olarak çıkarılabiliyorlar.
Endoskopiyle mi çıkarıyoruz hocam? Peki çıkarılmasa nasıl bir bulgu yapabilir hocam?
Ee, Hiçbir semptom vermiyor. Tamamen endoskopi sırasında tesadüfen saptadığımız lezyonlar ilacın kesilmesiyle çok kuvvetli oranda geriye döndüklerini biliyoruz. Herhangi bir şekilde kötü huylu hastalığa, kansere ilerleme riskleri yok. E, midede çıkabilecek, oluşabilecek en basit lezyonlar bizim gözümüzü hiç korkutmayan lezyonlar diyebiliriz. E, hastalarımızın da korkmaması gereken lezyonlar. Bunun dışında bugün için işte kalp hastalıklarından tutun da kemik yoğunluğuna ya da böbrek hastalıklarına ya da nörolojik bir takım hastalıklara kadar pek çok şeyle bu mide koruyucu ilaçlar dediğimiz proton pompa inhibitörleri ilişkilendirilmiş. Ama bugün için ispat edilmiş, kanıta dayalı, henüz direkt ilişkisi ispat edilmiş bir yan etki söz konusu değil. Dolayısıyla burada kar zarara bakmak lazım. İnsanlar şunu yapmamalı. Reflüm var, bir ömür boyu ben hiçbir şeye dikkat etmeyeyim, kilomu alayım, Bol bol yiyeyim, içeyim, reflü yapabilecek bütün gıdaları tüketeyim ama mide koruyucu ilaç kullanarak devam edeyim. Böyle bir dünya söz konusu değil. Bunu önermiyoruz. Başlangıçta diyet ve yaşam tarzı değişiklikleri, ardından kullanılabilecek en düşük dozlarda proton pompa inhibitörlerinin kullanılmasını öneriyoruz.
Bu değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyorum Alper Hocam.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun Cemal Hocam.
Bu konu anlattığınız gibi çok uzun bir konu hocam.
Güzel bir söyleşi oldu. Evet.
Gene de bu konuyla ilgili hastalarımızın sormak istediği konular olursa alt kısma yorum bölümüne yazabilirler. Ben de Alper Hocama sorup reflü ile ilgili kısımları cevaplamaya çalışırım.
Eyvallah.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.